Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Deniz. Bugün Brawl Stars'ta hepiniz hoş geldiniz. Evet. Brawl Stars'ta Pro Pass ödülünü alacağım. Event sitesinden eee, kazandığım kredilerle buradaki ödülleri alıyorum. Colt'un hani şey vardı ya, kostümü. Onun onu yükselttim. Astra Colt Eve diyor. Yani dört diyor. Şöyle bir deneyeceğim. Bildiğiniz gibi I bu taraftaysa, V de bu taraftaysa dört demek. Sadece tek V varsa o da beş demek. altı demek için de şurada V olması gerekiyor. Şurada da I olması gerekiyor. Roma rakamında böyle. Roma rakamını da az çok biliyorsunuzdur. Şöyle. Hatta Buster'ın bir tane kostümünde şey vardı. Roma rakamı vardı. Ultisi böyle şeydi. Roma rakamıydı.
Try my special candy.
Bu ne?
<laughs> I'm only here for the trophies.
He, bunu mu oynamak istiyor? Tamam. İyi de bu üç kişilik oynanılabiliyor mu? He, oynanılabiliyormuş demek ki.
Look at the eyes, Chico.
Bu sefer Lola'yı oynayacağım.
Never lie. Look at the eyes, Chico. They never lie. They say she's too wrapped up in herself.
E, savaş arenası ne alaka şimdi?
Hashtag haters.
Bu ne alaka? Savaş arenası ne alaka?
Be cool.
Hiperşarj şeyini seçmiştik. İyi, neyse bu olsun. Az önce hiperşarj mücadelesini seçmişti. Şimdi de bunu seçti. İlginç.
Hola, darling. <laughs> Oh, so I'm a joke by you?
Lola'yı almasam iyiydi ya.
Look at the eyes, Chico.
Büyük sıkıntıdayız şu an.
Oh, so I'm a joke to you?
Abi ben güçlenemedim ki. Ya Miko yürü git ya. Allah Allah. Bunun yüzünden güçlenemedim ya.
Oh, not darling. Oh, so I'm a joke to you?
Başlayacağım şimdi sana Miko'ya.
Time to steal the show.
Ha, bir sen eksiktin he. Bir sen eksiktin. He. Nereden buluyorsa.
Oh, not oh, so I'm a joke to you?
Sen de beni mi takip ediyorsun Jesse ya? Hayır abi, bu nereden geliyor ya? Yok artık ya. Yok artık ama.
So I'm a joke to you?
Ya bir daha almayacağım şu Lola'yı ya. Bir daha almayacağım.
So now to miss something.
Sen kendine bak. Sanki kendi çok iyi oynuyor da. Miko sapık mısın ya? İşi gücü benle ya.
So now to miss something.
Al. Ya sabır ya. Ben de onlara çakacağım. Nerede o dislike? Nerede o? Onlar hak etti. Yok, şeyi de almayacağım. Meeple. Gerçi bu rastgele olduğu için Clancy gelmesin ya. Heh, gaz geldi, güzel.
Bu arada videoyu buraya kadar izlediyseniz like atıp kanala abone olup bildirimleri açıp tüm yaparsanız mükemmel olur. Yeni gelen arkadaşlara da hoş geldiniz diyorum. Hadi gaz. Bu nasıl güç enerjisi alabildi ya? Bende yok güç enerjisi. Bunda nasıl var? Allah Allah, ne ilginç. Ben o kadar kutu parçaladım. Hiperşarj çıktı. Enerji çıkmadı. Güç enerjisi. Bu diğer gazda iki enerji var. Ya yiyin birbirinizi de ben de ortaya çıkayım ya. Heh.
Scared me.
<laughs> Çok iyiydi. Bulamadı bulamadı, dert tuttu. Sonra ben onu buldum. Şak diye bir vurdum. Süperdi. Oo, Bull'un kostümüyle Meg'in kostümü çok iyiymiş. Çırpılmış Meg.
I did it!
Çırpılmış Meg mi? Nasıl yani? Oo, değişik bir kostüm. Cupcake'e benziyor ya. Bu da Kansai Ejderi bul diyor. Atışları aynıdır. Ender kostüm olduğu için. Ama güzelmiş bayağı.
Ama Meg'in kostümü daha güzel tabii ki. He, anladım. Çırpılmış Meg dediği şey şu. Elinde şey var. Çırpma aleti var gördüğünüz gibi. O yüzden. Ben ilk anlamamıştım. Ne alaka demiştim. Elinde çırpıcıyı görünce anladım şimdi. Bu arada bir sonraki event sitesi on iki Temmuz'da açılacak. Haberiniz olsun. Ondan sonra on üç Temmuz, on dört, on beş Temmuz'a kadar sürecek. Eğer on beş Temmuz yanlış görmediysem. O tarihleri kaçırmayın. Ücretsiz event sitesinden ödüllerinizi alabilirsiniz. Hızlı bir şekilde izleyerek tabii ki. Daha önceki videoda da anlattığım gibi, e, izleyerek ve rozet çıkartarak sevdiğiniz takım e-sporcuyu destekleyerek ödüllerinizi alabilirsiniz. Ee, bunu da söyledikten sonra video bu kadardı. Akşam Clash of Clans videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.